Herkese merhaba arkadaşlar. Sizin için en uygun fiyatlı ürünleri araştırmaya tek tek devam ediyorum. Bugün neredeyim? Starcity A V M'nin düzenlediği garaj günlerindeyim. Arkamda görmüş olduğunuz gibi garaj günleri başladı. dört on iki Haziran tarihleri arasında garaj günlerine gelirseniz giyimden, tekstilden, ayakkabıdan, züccaciyeye kadar aradığınız ne varsa her şeyi indirimde alabilirsiniz. Ben garaj günlerine geldim. İnanılmaz fiyatlar var. Aklınızı başınızdan alacak fiyatlar var. Videonun devamını izlerseniz ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Siz de hazırsanız garaj günlerini gezmeye başlayalım. Garaj günleri için kat planları yapılmış arkadaşlar. Burada markaların hangi koridorda olduklarını görebiliyorsunuz. Buna göre de istediğiniz bir marka varsa onları anında bulma şansınız var. Güzel bir çalışma olmuş. İşte garaj günlerine de şimdi buradan devam edeceğiz. İlk durağımız Pierre Cardin. Bakalım fiyatlara ne kadardan başlıyor. Tek fiyat doksan dokuz lira arkadaşlar. Tişörtler. Şöyle bakalım birkaç tane örnek. Yani erkekler için genelde tişörtler standart oluyor zaten. Birkaç tane de örnek bakmak istiyorum. Mesela pantolonlar var. Pantolonlar yüz kırk dokuz liraymış.
Merhaba.
Arkadaşlar. Bakın gömlekler var. doksan dokuz lira. Çok iyi. Ya şu dönemde bu fiyatlar bence gayet makul. Üstelik Pierre Cardin arkadaşlar. Bakalım diğer mağazalarda neler var. Diğer durağımız D S Damat arkadaşlar. Burada kampanya yapmışlar. Ayakkabılarda bir alana bir bedavaymış. Bakalım ayakkabılara. Evet, ayakkabılar iki yüz kırk dokuz, üç yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar ve bir alana bir bedava. Doğal olarak yarı yarıya ucuzlamış olacak ayakkabılar. Şöyle ürünleri şöyle göstermek istiyorum size. D S Damat'ın ayakkabıları. Hemen ürünlere bakmak istiyorum. Bakın pantolon yüz yirmi dokuz liraymış. Gömlek seksen dokuz lira burada. Tişört altmış dokuz lira. Bakın. Göstermek istiyorum. İnanılmaz yani. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Tişört altmış dokuz lira.
Gömlekler de bu şekilde. Başka ürünlere de bakalım. Evet, ceket mesela iki yüz doksan dokuz liraymış burada arkadaşlar. Bir ileride altı yüz doksan dokuz liraydı. iki yüz doksan dokuz liraya bu ceketler son derece uygun. Üstelik D S damat.
Kalmadı. Dün çok yoğundu yani.
Gezmeye, dolaşmaya, fiyatları araştırmaya devam ediyorum. Şimdiki durağımız Kıylı arkadaşlar. Kıylı'da kampanya yapmış. Büyük indirim festivali demiş. Tişört doksan dokuz, yelek doksan dokuz, mont yüz doksan dokuz, gömlek doksan dokuz, pantolon yüz kırk dokuz, ceket iki yüz doksan dokuz, takım elbise dört yüz doksan dokuz. Fiyatlar yarı yarıya inmiş resmen. Ve insanlar burada kapış kapış götürüyor şu an. Alanın elinde kalıyor resmen. Onu söyleyebilirim. Üstelik bir ay sonra Kurban Bayramı'na geleceğimizi düşünürsek bu fiyatlar tam bayram alışveriş fiyatları da diyebiliriz. Bakar mısınız ya? Bence son derece makul. Üstelik markalı ürünlerin şeyleri bunlar, indirimleri. Şöyle fiyatları da gösterelim. Yani ürünlere bakmaya çalışmak istiyorum ama <laughs> ürünler kapış kapış gittiği için bakma ve inceleme şansım yok. Eğer garaj günlerine gelirseniz kendiniz inceleyebilirsiniz. Ben elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum size. Şimdi başka ürünlere, markalara bakmaya devam. Şimdi de Schafer'ın standına geldim arkadaşlar. Bakalım burada fiyatlar ne kadardan başlıyor. Evet, Türk kahvesi makinesi beş yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle göstermek istiyorum. Burada da waffle ve tost makinesi var. altı yüz doksan dokuz liradan başlıyor. Hemen devam ediyorum. Burada çaydanlık var. iki yüz seksen dokuz lira. Daha bakmak istiyorum. Yani her yerde bir fiyat, her yerde bir çılgınlık var resmen. Evet, burada düdüklü tencere var. Ve yedi yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Biraz önce bakmıştım. Burada da düdüklü tencere varmış. üç yüz kırk dokuz lira. Bir düdüklü tencere daha seti var. bin üç yüz doksan dokuz lira. Bakar mısınız şuralara? Kapış kapış gidiyor. İnanılmaz yani. İnanılmaz bir doluluk var. Alanın elinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi Karaca mağazasına geldim. Burada da büyük bir kalabalık var. İzdiham var gibi neredeyse. Umarım alabilirim bir şeyler. Resmen kapanın elinde kalmış. Kutular parçalanmış burada. Bakar mısınız? Hiçbir şey kalmamış. Acaba nasıl bir indirim vardı? Kaçırdık mı? Ne yaptık? Bilemiyorum. Var mı başka bir şey diye şöyle bakmak istiyorum ama hiçbir şeye kalmamış resmen.
İnsanlar kutu kutu alıyor bakın gördüğünüz gibi. Ben de bakmak istiyorum varsa bir şey. Ya indirimi kaçırmışız. Evet, indirim neymiş bakalım. yüzde otuz, kırk, elli indirim varmış. Ve hepsi bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tükenmiş. Geç kalmadan siz de gelin alın derim. Yorulduğumu itiraf etmeliyim arkadaşlar. Gerçekten bütün mağazalara girip çıkmaktan çok yoruldum. Ve her şey kapış kapış gidiyor. Size tek tek göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince fiyatlara odaklanmaya çalıştım. Ürünlere odaklanma şansım yok. Hem kalabalıktan hem de o kadar çok fazla ürün var ki hepsini tek tek size gösterme şansım yok. Gelip kendiniz görmeniz daha iyi olur sizin için. Ama daha ikinci günden fiyatlar dip yapmış ve insanların e, alabildiği kadar çok ürün almaya çalışıyor açıkçası. Yani ben şaşırdım. Yani kucak dolusu ürünler alıyorlar, evlerine götürmeye çalışıyorlar. Yani bu indirim bence de kaçırılmaz yani. Buradan bir kere de Starcity yönetimini garaj günlerini düzenlediği için tebrik ediyorum. Çok iyi iş başarmışlar. Garaj günlerinde çocukları da unutmamışlar. Bebeğin banyoda yüz T L'ymiş arkadaşlar. yüzde elli indirim yapmışlar. Hemen diğer ürünlere de bakmak istiyorum şöyle. Buralarda da bayağı oyuncaklar alınıp götürülmüş. Çok bir şeye kalmamış açıkçası. Fiyatları görebilsem fiyatları sizin için söyleyeceğim ama çoğunda fiyat yazmıyor. Evet, sihirli sayılar elli liraymış. Mesela bu oyuncak iki yüz liraymış. Langırt var yüz lira arkadaşlar. Koca langırt gördüğünüz gibi yüz lira. Mesela bu oyuncak silah su tabancası elli lira. Burada da varmış bakın elli lira. Başka bir modeli. Bakalım. Burada yetmiş beş liraya başka bir oyuncak var. Bence fiyatlar son derece uygun. Burada da yüzlerce araba ve uçak var. Çok fazla ama hiçbirinde fiyat yazmıyor herhalde. Evet. Mesela bu yarış arabası yüz liraymış arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor. Göstereyim size. Evet. Yarış arabası yüz lira. Bakın bu Ferrari elli T L'ymiş arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Araba fiyatlarının uçtuğu bir yerde bu Ferrari elli lira. Çok iyi. Evet, çocuklar için kostümler de var burada. Çantalar, okul gereçleri.
Hayatım.
İnanılmaz. Çok şey var. Gerçekten hepsine bakamıyorum. Burada köpekler var. Boncuk köpekler. Onlara da bakalım kaç paraymış. yüz yetmiş dokuz liraymış bu köpekler arkadaşlar.
Saldırıyorlarmış resmen mağazaların hepsi. Hemen oraya da koşalım. Koşalım, koşalım, koşalım. Herkesten önce fiyatlara bakalım. Evet. Kadın ayakkabısı yüz on dokuz, yüz kırk dokuz. Kadın terlik sandalet doksan dokuz liraymış. Tabii burada önce erkek ayakkabıları var. Fiyatlarını görebilirsem söyleyeceğim size.
Arkadaşlar satmayın ayakkabı burada var.
Evet. Bunun fiyatı yüz doksan dokuz liraymış arkadaşlar. Yani şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Sizin için. Şu beyaz bakalım ne kadarmış? yüz kırk dokuz lira. Çok iyi fiyatlar. Nerede? Mesela burada bayan ayakkabıları var. Hemen göstermek istiyorum. Bakar mısınız şunlara, güzelliklere? Mesela şu. yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar. Evet. yüz kırk dokuz lira. yüz on dokuz lira. Şu ayakkabı yüz on dokuz lira arkadaşlar. Gelirseniz hemen alabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü hızla azalıyor. Platform taban ayakkabılar da var burada. Yüksek taban. Bunlar da yüz kırk dokuz lira. Yani standart yüz kırk dokuz lira fiyatlar. yüz on dokuz lira o civarda. İnanılmaz bir indirim var. Garaj günlerine gelirseniz bütün ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz. Yani
Yine bakalım da şimdi belki
kapanın elinde kalıyor. Çok söyledim ama gerçekten öyle. Bir ayakkabıyı bıraktığınızda bir başka müşteri gelip alabilir elinizden. Onu söyleyeyim açıkçası. Bakın burada sandaletler ve terlikler de var. Pazarları da gezdim ama pazarlarda bu fiyatları görmedim açıkçası. Bu garaj günlerinde daha uygun fiyatlar. Gezmeye devam ediyoruz. Evet. Vico var. Vico'da da doksan dokuz lira, yüz dokuz lira ve yüz on dokuz lira fix fiyatlar var arkadaşlar. Çocuk ayakkabıları genelde. Bakın çocuğunuzun ayakkabı ihtiyacı varsa bu fiyatlardan alabilirsiniz. Her yere tek tek girme şansım yok. Elimden geldiğince belli yerlere girmeye çalışacağım. Çok fazla ayakkabıcıya girdim. O yüzden elliye de girmeyeceğim ama fiyatları söyleyeyim. Bakın şurada yazıyor. yüz kırk dokuz lira, yüz doksan dokuz lira, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz fix fiyat. Burada da fiyatlar gayet uygun. Evet, Aker'e girelim. Eşarp ihtiyacınız varsa, kıyafet ihtiyacınız varsa bir de Aker'e bakalım. İnanamıyorum. Aker eşarp on dokuz lira arkadaşlar. Bakar mısınız? Aker eşarp on dokuz lira. Eğer ihtiyacınız varsa çeşit çeşit, bol çeşit. Evet. Şu an Polo mağazasını buldum arkadaşlar. Polo'ya gireceğim. Fiyatlara bakacağım. Bakalım ne kadardan başlıyor. Evet.
Burada yüz yirmi dokuz liraya pantolon satıyorlar. Çok iyi. yüz yirmi dokuz lira. Bakın burada seksen dokuz liraya kadın pantolonu satıyorlar. Bunlar da kadın pantolonları. Çok iyi. Burada kapriler var galiba. seksen dokuz lira. seksen dokuz liraya tişört, kıyafet. Burada doksan dokuz liraya erkek gömleği var. Bakın. Tek renk kalmış. Genelde belli çe-, belli renkler kalmış ama yine de seveceğiniz renkler varsa alabilirsiniz tabii ki. Yine doksan dokuz liraya pantolon var. Boyner'e geldim. Boyner'e geldim arkadaşlar. iki yüz T L indirim varmış anında. Seçili ürünlerde. beş yüz T L alışveriş yapıyorsunuz. iki yüz T L indirim oluyor. Ürünler size üç yüze gelmiş oluyor. Bakalım beş yüz T L'lik alışveriş yapsak. Mesela şu tişörte bakalım. Kaç paraymış? yüz kırk dokuz liraymış. yüz otuz dokuz T L'ye düşmüş. Evet, tişörtlere bakıyorum. Hepsi. Bu tişörtlerin hepsi yüz otuz dokuz T L. Boyner'de. Bunlara bakalım. Bunlar ne kadarmış? Bunlar yüz otuz dokuz T L. Sanırım tişörtler yüz otuz dokuz T L arkadaşlar. İkinci ürüne yüzde elli indirim varmış. Burada. Bak. Burada da Hummel var. İçerideki kişi sayısına göre dışarıdan insan alıyorlar. İçeride çok kişi varsa içeriye almıyorlar. Girebilecek miyim bilmiyorum. Bakmam lazım. Bir soralım. Girebilir miyiz? Ben çekim yapacağım zaten. Evet. Sonuçta Hummel'a girebildim arkadaşlar. Çocuk ayakkabısı yüz liraymış. Ve iki yüz on liraymış. Çok iyi. Fiyatlar son derece uygun bence. Bakar mısınız şu ayakkabı çeşitlerine? Bol bol çeşit var Hummel'da. Gezeyim, ilerleyeyim. Bütün çeşitleri size gösterme şansım yok arkadaşlar. Elimden geldiğince fiyatları göstermeye çalışıyorum. Fiyatları göstereyim ki aklınızda bir şey varsa gelip hemen alın diye. Çünkü burada her şey kapış kapış gidiyor. Hiçbir şeye kalmayabilir. Ama burada erkek eşofman altı doksan liraymış. Bakar mısınız? Erkek sweatshirt seksen lira. Çok iyi. Erkek atlet otuz lira. Çok iyi arkadaşlar. Erkek şort elli lira. Erkek sweatshirt seksen lira. Erkek tişört kırk lira arkadaşlar. İnanılmaz fiyatlar var. Gerçekten. Çok uygun fiyatlar. Çocuk tişört otuz lira.
Yani ne diyebilirim? Fiyatlar çıldırmış diyebilirim yani burada. İnanılmaz. Siz görüntülerden yakalayabildiğiniz kadar ürünleri yakalamaya çalışın. Ama buraya gelip görürseniz daha sağlıklı olur. Çünkü benim hepsini dediğim gibi gösterme şansım yok. Tek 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 inceleme şansım yok. Bayan taytlar altmış liraymış mesela, bakın. Üstelik böyle bir mağazada. Çok iyi bence. Hummel iyi bir indirim yapmış. Şurada da fiyat listesi var. Onu da göstereyim yine size. Bakın. Büyük indirim yapmış. Kadınlar için fiyatlar bunlar arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Bir akşam yemeği, öğlen yemeği fiyatına burada istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Erkekler için de fiyatlar burada. yüz lira bile değil yani. Çok uygun. Çocuklar için de fiyatlar böyle. Sadece ayakkabı iki yüz on lira. O da çok makul bence. Hummel iyi bir indirim yapmış garaj günlerine. Evet, hemen yan tarafta Little Big var. Oraya da gidelim. Little Big'de bakın kadın tişört yirmi lira. Cinsler yani kot pantolonlar yüz elli lira. İki tanesi. Çok iyi. Bir şey kaldıysa tabii bakacağım. Maalesef rafların çoğu boşalmış bile yani. İnsanlar bırakmamış bir şey. Pantolonlar burada. üç beş bir şey kalmış. Hemen bakalım. Evet, kadın sivit kırk beş lira. Kadın atlet on beş lira arkadaşlar. Çok iyi. Fiyatlar son derece uygun. Hatta çok uygun diyebilirim. Oh. Büyük bir yarış oldu benim için. Koştur koştur her yere, her mağazaya girmeye ve uğramaya çalışıyorum. Burada da başka ürünler var ve insanlar almaya çalışıyorlar. İnsanlar görüyorsunuz mağazaya girmek için sırada bekliyor. Muhteşem bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben alışveriş yapmayı ve alışveriş yapılan yerleri gezmeyi çok seviyorum. Star City'de bize kapılarını açtığı için A V M yönetimine ve garaj günlerini düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz ürünler vardı. Fiyatlar gerçekten dip yapmıştı. Eğer ihtiyacınız varsa garaj günleri, tekrar söylemek istiyorum, dört on iki Haziran tarihleri arasında açık. Gelip kendinizin, çocuklarınızın, sevdiklerinizin ihtiyaçları varsa alışverişinizi yapın diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Hoşça kalın.